Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Bu videoda sizlere aşağıdaki başlıktan anlayabileceğiniz gibi e, ruj bağımlısı tag videosu gibi bir şey yapıyorum. E, bu tag videosunda şöyle bir şey olacak. En sevdiğim e, ürünleri göstereceğim. İsterseniz hemen geçelim videomuza. E, şimdi sorulara bakacağım hemen. İlk sorumuz en sevdiğin lip gloss'un nedir? E, en sevdiğim lip gloss'um e, Avon Color Trend'in e, Chocolate Drop isminde bir lip gloss'u. E, bunu çok seviyorum. Hiç yapış yapış bir his bırakmıyor ve e, rengi de çok hoş bence. Küçük bir ürün. Şöyle rengi pembe bir renk, çok tatlı bence. E, benim tenime de çok güzel yakıştığını düşünüyorum. Şimdi ikinci sorumuza geçiyorum. İkinci sorumuz en sevdiğin ruj nedir? Ee, en sevdiğim ruj bir sürü var ama bir tane seçecek olursam eğer sanırım bu. Şu e, Hello Kitty'nin on numaralı bir ruju. Bunu çok seviyorum çünkü rengi harika. Ve pembe renkleri ben çok seviyorum ve kendime çok yakıştırıyorum. Bu da çok hoşuma gidiyor. Şöyle rengini de göstereyim. Yaza da çok uygun bir renk bence. Sık kullandığım rujlardan biri. Üçüncü sorumuz. Hemen bakıyorum. En ucuz dudak ürünün nedir diyor. Ee, benim en ucuz dudak ürünüm sanırım bu. Ee, bunu ilk videomda görmüştünüz. Rhapsody'nin sade e, lip balmı. Bunu yani şöyle az kaldı. Severek kullandım. Ama en ucuzu bu diye düşünüyorum. Diğerleri buna göre daha fazla fiyatı. Bunun fiyatı üç buçuk ya da dört buçuk gibi bir şeydi diye hatırlıyorum. Dördüncü sorumuza geliyorum. Ee, en pahalı dudak ürünü nedir diyor. Ee, en pahalı dudak ürünüm ise Max Factor'un Racing sekiz yüz doksan dört numaralı bir ruju. Ee, bu da şöyle mor gibi bir ruj. Hiç benim rengim değil ama e, bayağı bir kullanmışım şu an gördüğüme göre. Bunun fiyatını tam bilmiyorum ama diğerlerine göre daha pahalı diye düşünüyorum. Öyle duruyor yani. Beşinci sorumuz en sevdiğin lip balmın. En sevdiğim lip balmım e, Avon'un Arbor Love isminde otuz dokuz altmış altı numaralı bir lip balmım. E, neden bu? Çünkü e, dudağınıza hiçbir ağırlık yapmıyor. Biraz şöyle pembe bir renk görünüyor. Fakat dudağınıza hiç renk vermiyor. E, genelde renksiz lip balmları severim ben. Okula giderken de kullanabilirim bunu. Şöyle rengi yok göstereyim.
Sadece biraz e, parlaklık verebiliyor. Bu yüzden en sevdiğim e, lip balm'ın arasına girdi. E, bir sonrakisi ise en sevdiğim dudak kalemi diye sormuşlar. En sevdiğim dudak kalemim ise Miss Coraline'in bir dudak kalemi. Şöyle bu asansörlü bir dudak kalemi. Gördüğünüz gibi böyle pembe bir renk yine her zamanki gibi. E, kamerada biraz daha soluk gözüküyor ama daha canlı bir pembe. E, bunu çok seviyorum. Bu rujla birlikte harika uyumlular. Çok güzel oluyorlar. Bunu da şimdi size swatch'ını göstereyim. Şöyle. Kamerada çok farklı duruyor ama gerçekten çok güzel bir dudak kalemi. Ve bayağı bir nemlendiriyor e, dudağınızı. Hiçbir e, böyle kurutma falan olmuyor. Ve e, bugünlük videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İstek videolarınız varsa lütfen aşağıya yorum bırakın. Ve e, tek videoları istiyorsanız yine yorum bırakın. E, başka da söyleyecek bir şey yok sanırım. Evet, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.